Tek kişilik kadro Rambo gibi çalışmış açık konuşmak gerekirse. Aile albümünün yanına koyun. <laughs> Bunlar aile albümünün yanında çok güzel olur. Bu etiketi işte artık DC koyduysa bizim de çok üzerine konuşmamızın anlamı yok. Gençler merhaba, yepyeni bir çizgi roman incelemesi videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda Harleen çizgi romanını konuşacağız, o incelemesini yapacağız. 3 kitap halinde Ocak 2021'de, yani bundan bir ay önce JBC tarafından yayınlandı. Orijinali DC Black Label, yani yetişkinlere yönelik çizgi romanlar etiketiyle 2019'un Eylül, Ekim ve Kasım'ında yayınlanmıştı. 2020'nin Şubat ayında ise bir cilt haline getirilmişti. Yani hepsi bir araya getirilmiş bir tane daha versiyonu vardı. Türkçe'de şu an için 3 tane ayrı ayrı kitap olarak yayınlanmakta. Zaten boyutundan dolayı da ben böyle şeylerin çok fazla cilt olmasından yana değilim. Böyle tek tek kitap halinde olması çok iyi oldu. Ayrıca JBC burada geçen Damned'da da aynısını yapmıştı ki Damned'da da biliyorsunuz ki aynı boyutlardaydı. Yani 21.5'a 27.5 ki yanımda onu da örnek olarak getirdim. Damned'da da aynı boyutlar var. Hatta örnek olarak şunu da göstereyim. Hani merak edersiniz boyutunu. Bu da normal bildiğimiz DC Rebirth'ün işte Canavar Adamların Gecesi. Yani diğer Marvel ve DC'lerin basıldığı boyutlarda. Aradaki farkı zaten anlayabiliyorsunuz. Hem en hem boy olarak. Ben hoşuma gitti. Yani böyle one shot hikayelerin özellikle de büyük boylarda olması, özellikle de okuma anlamında, işte çizimlerin daha net görülmesi anlamında falan bir sürü artıları olduğunu düşünüyorum. Tabii yolda alıp ben yolda okuyacağım diyorsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve hatta kütüphanenizde ya bütün kitaplar böyle dizili, bunlar biraz eğreti duruyor diyorsanız bence hep söylüyorum, aile albümünün yanına koyun. <laughs> Bunlar aile albümünün yanında çok güzel olur. Tabii ki Damned'ları da aldıysanız hani yan yana koyduğunuz zaman da en azından şu sırtları bile birbirinin aynı olduğu için güzel bir seri halinde gidebilir ki bundan sonra da muhtemelen buna benzer işler de çıkacaktır. Tabii ki bu cildi DC bastı, JBC yayınladı ama esasında yazar hatta çizer, yani tek kişilik kadro olan Stjepan Sejic. Ne kadar doğru söyledi bilmiyorum. Hırvat asıllı, 1981 doğumlu, hem yazar hem de çizer tarafından hazırlanmış. Yani dediğim gibi tek kişilik kadro Rambo gibi çalışmış açık konuşmak gerekirse ve bence çok başarılı olmuş. Ben çok sevdim. Yani hem hikaye güzel, hikaye böyle ortalamanın biraz üstü diyebilirim. Yani ama güzel. Ama çizimler ondan çok çok güzel. O anlamda bir defa bir defa okuyabileceğiniz ve dediğim gibi bir koleksiyon olarak da kenarda durabilecek çok güzel bir eser kazandırmış kendisi. Bu Stjepan Sejic'in baktığımız zaman her türlü yayın eviyle çalışmış. Yani DC ile çalışmış, Marvel'la az olarak çalışmış, Dynamite, IDW, bunun dışında Image gibi bir sürü dediğimiz gibi yayıncıyla çalışmışlar. Bunun arasında işte Terminator da var, Batman de var, She-Hulk da var. Yani çalıştıkları arasında hatta Red Sonja bile var çalıştığı işler arasında.
Dediğim gibi yazar ve çizer çok başarılı. Zaten yakın planlarda ara ara sizlere göstereceğim panellerin durumunu. Şimdi hikayeye geçeceğim ama hikayeden önce biraz da kapaklardan bahsetmek lazım. Benim elimdekiler orijinal kapaklar ve orijinal kapaklar da çok güzel çizilmiş. Bunun yanında tabii ki bir de varyant kapakları var. Her sayının bir de jedbang varyantı var ki onlar da muhteşem çizimlere sahip. Yani ben maalesef ki ekonomik durumlardan dolayı sadece bunları aldım ama şimdi resimler halinde zaten size diğer varyantları da tek tek gösteririm. Yine hepsi birbirinden çok güzel olduğunu söylemek istiyorum. Zaten hep bahsedeceğim, bu serinin en önemli kısmı bence çizimleri. Biraz da konusundan bahsedeceğiz. Tabii spoiler'a girmeyeceğim esasına baktığımız zaman ama spoilerlıkta bir durum yok. Çünkü çok net bir şekilde orijin hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Harley Quinn'in orijin hikayesi. Hatta Harley Quinn hikayesi olarak da düşünmeyin. Hele Batman içinde çok mu var mı falan filan hiç şey yapmayın. Batman böyle ara yan karakterlerden bir tanesi. Harleen Quinzel'ın, Doktor Harleen Quinzel'ın Harley Quinn olma yolundaki adımlarını görüyoruz, yaşantısını görüyoruz. Yani Harley'nin işte bir psikolog olarak başlayıp ondan sonra ise bir deliye dönüşme hikayesi. Bu deliye nasıl dönüştüğü ise aslında çok güzel betimlenmiş. Farklı etmenler tabii ki rol oynuyor. Hem geçmişinde yaşadığı bazı sıkıntılar, bunun dışında Joker'le olan ilişkisi, Joker'le tanışması bunun da etkili oluyor. Kendisi işte bir psikolog ve devrimsel bir nitelikte suçluları iyileştirecek bir buluş ya da bir tıbbi gelişme üzerine çalışmakta ama bunun için de birebir şekilde suçlularla, işte polislerle ve geri kalan bütün elemanlarla çalışması gerekiyor bu suç dünyası ile ilgili. Tabii ki bu hikayenin ana noktasında Arkham Hapishanesi ya da Arkham Tımarhanesi bulunmakta. Bir de Black Gate vardır ama Black Gate direkt suçluların gittiği yerdir. Arkham Tımarhanesi ise hem suçlu olup hem de akıl sağlığı yerinde olmayanların gittiği yer ve akıl sağlığı olmayan suçlular üzerine çalıştığı için de ana nokta olarak da oraya belirlemiş ve buraya gittiği zaman zaten çok tanıdık isimleri karşımıza getiriyorlar. Hatta bu bir orijin hikayesi olmakla birlikte Harley'nin bir başka karakterin de orijin hikayesi burada anlatılmakta. Spoiler'a girer diye çok bahsetmek istemiyorum. Bu üç kitabın hikaye arkı kendi içinde eşit bir şekilde bölündüğünü söyleyebiliriz. Ana hikayeyi işte giriş birinci kitapla başlayıp gelişme ikinci kitap ve sonuç ise üçüncü kitapta karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Önce bir içini açalım. İçini açtığımız zaman zaten ilk bir iç kapak var. Orada bizim bu Stefan Sekic'in ismi ve onun dışında da kaligrafi, kapak ve varyant çizerleri ile ilgili zaten yine kendisi yaptığı için aynı kendi isimleri bulunmakta. Bunun dışında ilk sayfada yine Harley Quinn, yani daha doğrusu Harleen Quinzel gözüküyor ve bir rüya, yine yarasa ile ilgili, Batman ile ilgili bir rüya görüyor. Başta söylediğim gibi çok fazla Batman'in rolünün olduğu bir seri değil ama ara ara diğer karakterler gibi bu Harleen Quinzel'ın Harley Quinn olma yolundaki adımlarına bir şekilde katkı sağlıyorlar, olumlu ya da olumsuz şekilde. Bu anlamda da yine Joker'i görüyoruz. Joker'in çizimi biraz daha farklı ve yani belki seveni ve sevmeyeni olabilir, alışık olduğu bir Joker çizimi olmayabilir ama son dönemdeki çizimlerine çok daha yakın.
Harley'in mesela ikinci sayfada Harley Quinn olurken ki o klasik Batman Animated serisinde ilk çıktığı kostümüyle görüyoruz. Yani bizim filmlerde gördüğümüz kostümlerle falan değil. Büyük paneller var. Okuması çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Bir sayfayı dolduran tek bir çizim var. Mesela ilk başta onu görüyoruz, Joker'le Harley'ni. Bunlar defaten sıra sıra yine hikayenin içinde var ki çok başarılı olduğunu yine söylemek istiyorum. Yani her çizimin neredeyse baktığımız zaman bir posterlik veyahut da bir afişlik değeri olduğunu da söylemek istiyorum. Çok simetrik değil anlatım. Bazen kare kare, bazen dikdörtgen şeklinde, bazen de büyük boydaki resimler bir şekilde çizgi romanın panellerinin içine girişmiş durumda. O anlamda biraz kafa karıştırabilir okurken ama çok çok da bir sıkıntı yaratmıyorlar. Hatta bence anlatıma başka bir hava katıyorlar. Yani kötü anlamda konuşmuyorum burayı. Dediğim gibi çizimlere sevdim. Çok fazla tabii ki size bütün görselleri gösterip spoiler vermemek için de buraya kadarkini anlatmaya çalıştım sizlere. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesini de cevaplamak istiyorum. Çünkü muhakkak gelecektir. Ana evrene ait bir hikaye değil arkadaşlar. Onu direkt söylemek istiyorum. Tek başına alıp gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Fakat biraz yetişkinler içindir. DC Black Label etiketi var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yaşı biraz daha büyük arkadaşlar için, işte ne bileyim ben size 17-18 yaşından daha büyükler için yapıldığını bu çizgi romanı söylemek lazım. Çok aşırı esasına baktığınız zaman bir vahşet, küfür, kafir geçmiyor ama yine de bu etiketi işte artık DC koyduysa bizim de çok üzerine konuşmamızın anlamı yok. Ha, ben okurum diyorsanız o da sizin kendi seçiminiz. Bunu da <laughs> buradan belirteyim. Şöyle künyeye de biraz bakalım. Künyede de Türkçe'de de çalışanlar var tabii ki. O emektarlar var. Onları bazen atlıyorum ama burada atlamayayım. Çevirmen Hasan Süpürgeci, editör Aslı Dağlı, yardımcı editör Şeref Atak, grafik editörü Yiğit Sakman. Bunun dışında grafik ve uygulama Aykut Tanay, yayın koordinatörü Bengü Ergil, yayın yönetmeni Ertan Ergil, zaten kendisi de JBC yayıncılığın ve Jedbang'in sahibi oluyor. Ertan'a da buradan gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani bu Batman ve Batman etrafındaki karakterlerin one shot hikayelerini çok hızlı bir şekilde Türkçe'ye kazandırıyorlar. Bu anlamda geri kalmıyoruz. Maalesef ki ana serilerde Rebirth'te özellikle hani bütün yayın evlerinde çıkan bir sıkıntı oldu. Rebirth zaten normalde de çok fazla tutmadığı için maalesef ki orada bir ana serilerde duraksama var ama Batman'in one shot'ları durdurak bilmeden devam ediyor ki Doomsday Clock da yakın zamanda Türkçe'ye kazandırılacağını biliyoruz. Benim bu çizgi romanla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Güzel, eli yüzü düzgün bir çizgi roman olduğunu söylemek istiyorum. Sizin bilmiyorum hani bu çizgi romanla ilgili görüşleriniz nelerdir? Onları lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ve bir başka çizgi roman incelemesi videosunda görüşene kadar ise kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.